Geçen bölümde e, Zakintos'un güneyindeki Keri koyundan demir almış ve adanın batısından kuzeye doğru çıkıp Shipwreck veya batık gemi, meşhur batık gemi koyuna gelmiştik. Burada biraz e, etrafa bakıp, yani büyük keyif aldık bu arada. E, fotoğraf çektik, selfie yaptık. E, biraz zaman geçirdik, bir saat kadar, ama demir atmadık. Daha sonra e, bizim Rıfkı'nın yardımıyla, yani lastikten yapılma otopilotun yardımıyla hafif rüzgarda kuzeye doğru, Argostoli'ye doğru, daha doğrusu Zakintos'un güneyindeki Argostoli'ye doğru yol aldık. Argostoli'nin girişindeki deniz feneri ilginçti. Gittiğimizde fazla bir rüzgar yoktu. Yani uygundu. Solugan da yoktu. Rahatladık ve bir sonraki gün neler yapacağımızı konuştuk. Şimdi gelelim Argostoli'ye. Bulunduğumuz yer Argostoli. Argostoli, Kefalonya'nın en büyük şehri. E şu anda ışık gölge de çok güzel. Açıkta tekneler, birisi bizim tekne. Çok e, hoş bir yer bence. İlk defa burada iki bin yedide gel geçmiştim ama farklı bir durumdu. Transfer yapıyorduk. Ee, pek kalmadık zaten. Gece, gece gelip sabah gittik. Şimdi ilk defa şehri görme fırsatımız oldu. Güzel bir yer. Yani ben çok beğendim.
Biz başta bir üç yüz altmışımızı yapıyoruz. Traditional üç yüz altmış
Evet, dönüyoruz. Argostoli'de
Argostoli.
bir e, neyin üzeri bu?
Güzel bir akşam. Köprünün üzeri.
Köprünün üstü.
Lagünü bağlayan köprü. Çok güzel bir yer.
Başından da
Evet, şimdi e, Kefalonya'daki üç yüz altmışımızı yapıyoruz değil mi?
evet.
Şöyle dönüyoruz.
Argostoli.
Argostoli ana meydanda bir üç yüz altmış yapıyoruz. Yapıyoruz. Yapıyoruz.
Yaptık.
iki yüz yetmiş derece ve üç yüz altmış derece. Hadi bir yüz seksen derece daha ilave edelim.
Belli ki burası zenginin oturduğu yer.
Evet evet.
Fiskardo. İtalyan sosyetesinin göz bebeği olan, özellikle Ağustos ayında bütün İtalyanların gelip tatil yaptığı harika bir belde. Ee, bugün Fiskardo'da akşam yemeğine geldik. Fiskardo, e, Kefalonya Adası'nın kuzeyinde harika bir İtalyan kasabası aslında.